Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Gel, gel, hoş geldin.
Buyurun.
Buyurun efendim.
Efendim.
Buyurun efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sizleri ilçemizde görmekten mutlu olduk.
Gel hayatım sen.
Hayırlı gidiyoruz.
Eyvallah gerek.
Bir seslerini.
Gerek
Eyvallah, gerek sağ olun. Önce baş inşallah.
Gerek sağ ol ama cevdere ne dedi merak ki gel.
Vallahi
Hava kaç?
İlk zamanı bizi getirdi bir şey.
tabii bizim asıl gördüğünüz yer daha kötü yerler.
Evet.
Çok güzel yayla.
Kadir Bey'in torunu değil misin?
Aynen öyle.
Nadir amca benim yakın akrabam.
Evet, evet torunuyum.
Bu harzamın enerji mi?
Tamam. Evet.
Gola, goti çal.
Doğru.
Bayiliğini alıyor.
Maşallah.
Dedeman sahipleriyle anlaştık. Şu an protokollerimizi imzaladık.
Hemen biliyor musunuz?
Konferans salonu.
Ne
Araba orada ha.
Abi ha.
Bu bizim eski belediye binası. Ben gelince dedim valla burada oturulmaz.
Çok da güzel yapmışsınız ama.
Gelir gelmez de şey burada var. Burada parkımız olmuş. Çok güzel. Şu an
Evet, güzel olmuş.
Geldik, iki yıl pandemi oldu. Deprem oldu, sel oldu, yangın oldu.
Aynen doğru. Aynen deprem oldu.
Yani biz bir huzur göremedik.
Seçim önümüzde seçim.
Evet.
İnşallah da seferi. Şimdi
Evet, yer
Tabii tabii şu an.
Evet, evet doğru.
doğru. Her tarafı bahçe. Her tarafı açık.
Beytüşşebap'ı Beytüşşebap'ı beğendin mi?
Aynen.
Vallahi çok güzel.
Tek bir güzellik yok. Asıl güzel yaylalarımız Faraşin, e, Gürpınar'a kadar uzanıyor.
Gidecek yerler var. Baraj.
Bu taraf Hakkari'ye uzanıyor.
Nerede ki abi barajı buraya?
İçinden ırmaklar geçiyor. Dümdüz alanlar var.
Şu taraf, şu bölge Siirt'te
Arif Çetin Paşa'nın sözü vardı Faraşin'e.
Bizim hoca geçiyor.
Bir türlü kısmet olmadı.
Belki o.
Efendim kendinizi tanıtır mısınız?
İrem Bayram, Best One e, yöneticisiyim. Şimdi de buraya yeni bir seferimizde geldik.
Beytüşşebap yolun bittiği yer. Özellikle yayla kenti olarak anılan bir yer ve ilk defa böyle bir e, acente açılacak burada ve vatandaşlarımızın çoğu bundan faydalanacak. Özellikle Şırnak yani Beytüşşebap'tan ta Mersin'e, e, Antalya'ya seferler düzenlenecek efendim. İlk defa böyle bir şey yapıyorsunuz. Bunun için neler söylemek istersiniz?
Şöyle, biz zaten Best One olarak hep gidilmemiş yerlere, uzakta kalmış e, bölgelere çalışmayı tercih eden bir firmayız. E, hiç gitmediğimiz, geçmediğimiz bir kilometre e, kalmayana kadar durmak yok, yola devam diyoruz. E, yaklaşık iki yıldır da bölgeye, Hakkari'nin farklı ilçelerine ve merkezine e, ulaşım sağlamaya devam ediyoruz aktarmasız. İki yıl önce Yüksekova'dan direkt aktarmasız Mersin seferimizi, geçtiğimiz yıl aktarmasız İstanbul seferimizi başlattık. Bu yılda burada e, bu sefer Şırnak güzergahı üzeri e, Antalya'ya kadar seferimizi başlatmak için geldik. Güzergahımız Yüksekova, Hakkari, e, Çukurca, Beytüşşebap, buradan da Şırnak, e, daha sonrasında Antep, Mersin ve Antalya olmak üzere e, her gün saat on bir buçukta Hakkari'den çıkacak ve aslında saatlerimizi tam olarak e, henüz bugün başladık oturtmamakla beraber Beytüşşebap'tan da geçiş saatini E, iki olarak öngörüyoruz.
Efendim, Beytüşşebap yolları ilk defa otobüs görecek. Bunun ayrı bir sevinci var özellikle bölgede. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Açıkçası biz çok keyifli ve çok heyecanlıyız. Ee, buranın doğasına, buranın güzelliğine kata, bir katkımız olacaksa ne mutlu bize. Ki son zamanlarda zaten turistik anlamda da özellikle kültür turizmi anlamında e, kıymeti anlanan, kıymeti anlaşılan bir bölge. Biz de buna bir e, çorbada tuzumuz olabilecekse ayrıca mutlu olacağız. Hem buranın e, zorunlu ulaşımını sağlamaktan, buranın yerelinin hem de buraya turistik anlamda katkı sağlayabilecek olmaktan yana ayrıca heyecan duyuyoruz.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Habib Aşan, Beytüşşebap Belediye Başkanı.
Efendim, Beytüşşebap ilkleri yaşamaya başladı artık. Beytüşşebap'ta resmi acenteler e, şubelerini açtı ve burada artık güzel bir hizmet veriliyor. Özellikle vatandaşlarımız, yolcularımız için efendim neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Tabii ki huzur ortamının sağlanmasından sonra gerek turizm firmaları gerek ajantalar ilçemize akın etmekte. Şu an Beytüşşebap'ı da inşallah tur firmalarının arasına aldılar. Yani turizm rotasının içine aldılar. Bugün de bölgemizin gururu Best Van Turizm'in C E O'su e, İrem Hanım ilçemizi ziyaret etti ve e, Hakkari'den başlayarak e, Şırnak üzerinden Antalya seferleri düzenlenecek. Bu da bizim için bir alternatif oldu ve güzel oldu. Biliyorsunuz insanlarımız daha çok Antalya, Mersin gibi metropollere göç etmiş. Gelen gidenimiz çok yok, çok oluyor. Özellikle düğünlerde, taziyelerde, yaz aylarında köylerine geri dönüşlerde insanlarımız buraya akın ediyor. Buradan da tekrar evlerine geri dönüyorlar ve en çok ulaşım sektöründe zorluk çekiyorlardı. Biz, ben şahsım, kurumum ve ilçem adına Best Van Turizm ailesine teşekkür ediyorum. Bizlere böyle bir katkıda bulundukları için. Bu da bizim ulaşımı kolaylaştıracak. Hem de insanlarımız istediği saatte otobüsün geliş saatine göre kendilerini ayarlayacak. Bizim insanlarımız burada akşam otobüsüne yetişmek için de sabahın köründe minibüslerle gidip Cizre'de altı yedi saat bekleyeceğine burada otobüsümüzün geçiş saatine göre kendisini ayarlayacak ve kendileri daha rahat, daha konforlu. E, tabii bizler de hem sosyal medyadan hem televizyonlardan bölgemiz de küçük olduğu için biliyoruz. Ee, özellikle Best Van gerek araçların konforu, gerek personelin titizliği, kurumsal bir firma yapıya sahip olduğundan insanlarımız daha güvenli, daha huzurlu e, biliyorsunuz. Çünkü hizmet sektörü çok önemli. Özellikle karşılama, ağırlama, uğurlama gibi konularda insanlarımız bu konuda e, ilgi alakayı seviyor, istiyor.
Bestvan'da ben de yolculuk yaptım. Gerçekten e, yani e, eğer özel aracım olmasa ben her yere iz, illaki bu reklam olsun diye söylemiyorum. İlçemizde, ilimizde, bölgemizde faaliyet gösteren her firma bizim için kıymetlidir. Ama Bestvan bizim için ayrıcalıktır. Onun için ben teşekkür ediyorum. Firmamıza da başarılar diliyorum.
Efendim son olarak şunu eklemek istiyoruz. Beytüşşebap Yayla Kenti aynı zamanda yolun bittiği yer deniliyordu. Bu algı artık e, bu sayede yıkıldı diyebilir miyiz?
Aslında yolun bittiği yer değil, yolun başladığı bir yerdir. Çünkü Hazreti Nuh'un memleketidir, yayladır.
Yerdeyim. Aynen. Aynen. Aynen.
Misafirperverliğin, hoşgörünün olduğu bir yerdir. Yüksek rakımlı yaylaların, endemik bitki türlerinin olduğu, küçükbaş hayvancılığın, arıcılığın, kültür turizminin, termal turizminin, inanç turizminin olduğu bir yerdir. Beytüşşebap Osmanlı döneminde Musul'a bağlı bir nahiyeyken Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri sırasıyla Van, Hakkari, Siirt ve en son Şırnak'a bağlanmış bir ilçedir.
Ha?